Merhaba kıymetli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben harikayım. Umarım sizler de harikasınızdır. Daha harika olabilmem için lütfen beni takip etmeyi, videolarıma etkileşim vermeyi ihmal etmeyin. Bu da benim motivasyon kaynağım oluyor bir yerde. Öncelikle bu zamana kadar beni takip etmiş, yorum yapmış, beğeni göndermiş ve bana çeşitli yerlerden ulaşarak mesaj atmış bütün takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Aslında onları artık sosyal medyadaki dostlarım olarak görüyorum. O zaman sizler de dostlarım arasına hoş geldiniz. Evet, sözü uzatmadan aslında bu haftaki konumuza hızlı bir giriş yapmak istiyorum. Bu hafta sizlerle birlikte linç kültürünü konuşacağız. Linç kültürü nedir? Nasıl gelişir? Kitleleri ve toplumları nasıl etkiler? Kişileri nasıl etkiler? Lince uğramış bir kişinin, e, sosyal medyada lince uğramış bir kişinin nasıl davranması gerektiğini ve nasıl iletişimi devam ettirmesi gerektiğini konuşacağız. Şimdi aktif sosyal medya kullanıcıları olarak her birimiz muhakkak ki bir süreçte bir yerde lince maruz kalmışızdır. Gerek ürettiğimiz içerikler vasıtasıyla, vesilesiyle biz o lince uğramışızdır. Gerekse yazdığımız veya paylaştığımız en ufak bir görselle olabilir. Evet, özellikle sosyal medyada lince maruz kalmış olan kullanıcılar için söyleyebileceğim en önemli şeylerden bir tanesi bu sizin suçunuz ya da sorumluluğunuz değil arkadaşlar. Bu konuda rahat olabilirsiniz. En çok linç <laughs> alan insanlardan biri olarak konuşuyorum. Kaldı ki çok uç noktalarda paylaşım yapmamaya da özen gösteriyorum. Hem mesleki sorumluluk açısından hem de topluma karşı hissetmiş olduğum etik değerler ve ahlaki değerlerden dolayı çok uç noktalarda paylaşımlar yapmıyorum. Fakat buna rağmen bu haterların, linç kültürünü kendine meslek edinmiş grupların hedefi haline gelebiliyorum. Buna siz de bu şekilde bakmanız gerekiyor. Evet, nedir bu linç? Efendim, sosyal medyada fiziksel olarak size ulaşamayacak, dokunamayacak, sizinle oturup karşılıklı iki kelime konuşamayacak olan insanların yapmış olduğunuz paylaşımların altına sözlerle, kalıp cümlelerle, hakaretlerle, özellikle içerik olarak söylüyorum, gelip canınızı yakma girişimidir aslında linç. Veya sizi tahrik ederek kendi seviyesine çekip kendi içsel dünyasındaki o vasatla ortak etmek demektir. Doğal olarak linç kültürünü başlatan kişinin ya da linç eylemine yönelen kişinin aslında buradaki hedefi size kötü sözler söyleyip kendini tatmin etmek değil, size kötü şeyler söylettirerek kendini tatmin etmek olduğunu unutmayın lütfen.
Linç kültürünü besleyen insanların bunu yapmalarının altında pek çok neden olabileceği gibi ağırlıklı olarak psikolojik sebeplere de dayanabileceğini unutmamak gerekiyor. Yani bir davranış bozukluğudur. Sosyal medya olup olmaması çok önemli değildir. Sosyal medyada insanlar kendi karakterlerini bir şekilde görsellerle ve yazılarla dışa vurdukları için doğal olarak davranış bozukluklarını da oraya yansıtabilmektedirler. Dolayısıyla bu kültürü yansıtmış olan insanları tespit ettiğinizde yapabileceğiniz en sağlıklı şey onlara ayak uydurmamaktır. Yani vereceğiniz her karşılık onları içsel dünyalarında tatmin edeceği için siz aslında onların tam olarak istediği şeyi yapmış olursunuz. Elbette ki sosyal medya kullanıcılarının e, anonim hesap dediğimiz kimliği belirsiz, e, kendi görsellerinin olmadığı sahte fake hesaplarla kullanıcılara bir şekilde bunu imkan sunması da linç kültürünün bu kadar gelişmesine sebebiyet vermektedir. Doğal olarak kendi fotoğrafları, kendi görselleri, kendi kimliği, ismi soy ismi olmayan bu insanlar sosyal medyada çok daha fazla rahat hareket edebilmektedir. Çünkü kimliğine gelebilecek herhangi bir olumsuz yazıyı ya da olumsuz bir görseli kaldıramayacaklarından dolayı burada bu kişilerin aslında özgüveni düşük, esasında iletişime kapalı, esasında asosyal kişiler olduğunu da unutmamak gerekir. Benim bu noktada naçizane size tavsiye edebileceğim şey, psikolojik rahatsızlıklara sahip insanlara nasıl davranılması gerekiyorsa onlara da o şekilde davranmanızdır. Yani bu tip insanları hayatınızda görmemezlikten geliyorsanız lütfen onların sosyal medyalarınızda yapmış olduğu davranışları da görmemezlikten gelerek aslında en büyük cevabı vermiş oluyorsunuz. Veya bir diğer seçenekse biliyorsunuz ki bütün sosyal medyalarda bu özellik var. Engelleyebilirsiniz. Direkt engelleyin ve hiçbir şekilde size bu haterların ulaşmasına müsaade etmeyin. Linç kültürünün bir başka özelliği ise gerçekliği çarpıtmakta ve saptırmakta kullanılmaktadır. Mesela yüksek takipçili kullanıcıların, özellikle ünlülerin yaymaya çalıştıkları bir enformasyon varsa bu enformasyonun karşısında duran kişilerin, yani anti görüşteki kişilerin bu enformasyonu dezenformasyona çevirerek kitlelere bu kişileri hedef yapmalarıdır. Evet arkadaşlar, linç aslında görüldüğü üzere sadece kişilere haterlık yapmak, sadece kişilere nefret söyleminde bulunmak, sadece kişileri sevmediği ya da beğenmediği için çeşitli hakaretlerle gidip onlara paylaşımlarda bulunmak, paylaşımların altına paylaşımlarda bulunmak değil. Dezenformasyon yaratmak da linç kültürünün büyük bir parçası.
Evet sevgili dostlar, siz siz olun. Eğer bir enformasyona ulaşmak istiyorsanız, bir bilgi edinimi sağlamak istiyorsanız, yüksek kullanıcılı takipçilerden özellikle haberleri ya da e, içerikleri takip ediyorsanız, gündeme dair paylaşımları takip ediyorsanız, yorumları da incelerken linç kültürünün aslında bir yerde de dezenformasyona sebep olduğunu unutmayın lütfen. Doğru bilgiyi ancak ve ancak araştırarak ve doğru kaynaklardan elde edebileceğinizi aklınızdan çıkarmamanız lazım. Özellikle anonim hesapların paylaşmış olduğu bilgilere de itibar etmemenizi tavsiye ederim. Bunun dışında e, bu konuyu da en son benim uğradığım linci anlatarak kapatabilirim. Hem benim için eğlenceli oldu hem de değişik bir tecrübeydi. Onu sizinle paylaşayım hemen. Geçtiğimiz günlerde bir başka sosyal platformda yapmış olduğum siyasi bir paylaşımın altına gelen bir linç silsilesi oldu ne yazık ki. Ne olduğunun detaylarını çok fazla anlatmak istemiyorum. Burada önemli olan lincin yapılış biçimiydi aslında. Ben yaklaşık iki binlerin başından itibaren hem sosyal medyada hem de normal konvansiyonel medyada, yani televizyonda, radyoda görev yapmış biriyim. Sunuculuk ve spikerlik yaptım. Özellikle ana haber bültenleri sunan biriydim. E, tabii ki çeşitli televizyon programlarına da davet edildim. Konuk olarak gittim, sunuculuk ve spikerlik yaptım vesaire. Tabii ki kendi işim ve işimin gereği neyse onu icra ettim. Buraya kadar bir problem yok. Fakat problem şurada başlıyor. Bundan yedi sekiz yıl önceki görüntülerimin kırpılıp sosyal medyaya verilmesi. Anonim hesap olduğunu tespit ettiğim kullanıcı o görüntülerden bir tanesini kırpıyor ve benim yapmış olduğum ve hiç alakalı olmayan o paylaşımı benim oradaki beğenmediğim paylaşımın altını yorum olarak yapıştırıyor. Burada bir kere benim o söylemimle senin paylaşmış olduğun görsel arasında hiçbir bağ yok. Orada yapmaya çalıştığın şey tamamen beni rencide etmeye çalışmak ama unuttuğun bir nokta var. Sana buradan onu hatırlatayım. Ben bu görüntülerden rahatsız olacak olsaydım o görüntüleri kaldırmak bir kere benim elimde. Çünkü kullanıcıları hala aktif, hala işinin başında ve biz hala çok yakın dostuz ve irtibatlarımız devam ediyor. Bir telefonuma bakar benim o görüntüleri oradan çekmem ki demek ki beni rahatsız etmiyor ve ben bunları çekmiyorum. Her halimle kendimi çok sevdiğim için beni bunlarla incitmeniz söz konusu bile olamaz. Oradaki o halimle daha kilolu, daha böyle e, yüzüm geniş, daha saçlarım sarı falan. Bilmiyorum, saçım sarı olabilir, saçım siyah olabilir, kızıl <laughs> olabilir. Şu an sanırım açık kumral.
Ee, bunun değişimi ve değişim kararı bana ait. Ben kilo alabilirim, kilo verebilirim, güzelleşebilirim, çirkinleşebilirim. Bu tamamen benim bedenimle ilgili benim vermiş olduğum bir karar. Ve ben her bir kararın arkasında duruyorsam ve ben her bir kararı gerçekten severek yapıyorsam ve bu beni her anlamda mutlu ediyorsa karşı tarafa bence söz etmek düşmüyor ki sizi hiç tanımıyorum, size hiç ilgilendirmiyor, size hiç söz hakkı tanımıyorum bu noktada. Yani benim düşünceme, benim fikrime eğer bir anti düşünce ve tez geliştirebiliyorsanız buyurun gelin lütfen bu konu hakkında tartışalım. Ama antitez geliştiremiyorsanız bu bir savaş değil. Benim orada paylaşmış olduğum fikre karşılık bir fikir üretemiyorsanız şayet bu sizin antitez geliştirmiş olduğunuz düşünceye karşı gerçekten ait olmadığınızı, bunu savunacak yeterliliğe sahip olmadığınızı gösteriyor. Yine söylüyorum, benim, bu benim için yapılan linçten dolayı sürekli ben diyorum, yanlış anlamayın lütfen. Benim için yapmış olduğunuz ya da yapacağınız eski görüntülerle, video kırpıntılarıyla vesaire gibi geleceğiniz hiçbir linç beni etkilemeyecek. Aksine o günlere ait güzel anılarımı bana hatırlatmış olacaksınız ki bunun için sadece teşekkür edebilirim ancak. Son sözü şu şekilde kapatmak istiyorum. Kafka'ya ait. Beyinlerimiz savaşsın isterdim fakat görüyorum ki siz silahsızsınız. Hoşça kalın.